Efendim, herkese yeniden merhaba. Türkiye ile Batı arasında, yani Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa arasında bir stratejik çatışmanın ayak sesleri son dönemde arka arkaya gerek Batı basınında gerekse İsrail medyasında yer alan yorumlarla duyulmaya başlandı. Gelişmenin temelinde Suriye meselesi varmış gibi gözüküyor. Ama bana göre hasır altı edilmeye çalışılmasa da perspektifler ve rahatsızlıklar daha geniş bir alana yayılmış gözüküyor. Gerçekten özellikle Batı dünyasında Noel tatili bittikten sonra Türkiye-Amerikan ve Türkiye-Avrupa ilişkileri ve hatta toplam olarak Türkiye-NATO ilişkisinin çok ciddi sorgulanacağı bir döneme doğru gidiyoruz. Jerusalem Post gazetesinde Jonathan Spyer, ki Türkiye ile ilgili pek çok yazısı olan bir analisttir, son yayınlanan ve bugün hala yayında olan e, internet sitesinde e, yorumunda Türkiye'nin Ukrayna Savaşı nedeniyle Rusya ile başlatmış olduğu tarafsızlık politikasını Suriye'ye taşıyor olmasından duyulan rahatsızlığı dile getiriyor. Yani evet, Türkiye Ukrayna ve Rusya ile savaşın başından bu yana karşılıklı diyaloğu ayakta tutabilen ve bunun sonucunda en azından bütün insanlık adına teşekkür edilmesi gereken bir e, tahıl anlaşmasını sağlamış bir devlet. Bunu bir yere bırakamıyorlar. Bunun için çok da teşekkür ettiklerini söyleyemeyiz ama Türkiye sayesinde bu tahıl anlaşmasının olmasını bir kenara bırakamıyorlar. Çünkü o anlaşma bütün bu Çanakkale ve İstanbul Boğazı'ndan geçen milyonlarca ton tahılın zengine, fakire, aça, toka herkese ulaşmasına neden oldu. Ama Türkiye'nin Karadeniz'den komşusu bu iki devlet, savaşan devletle kurduğu ilişkilerin Erdoğan-Putin dostluğu veya Erdoğan-Putin karşılıklı güvene dayanan yakınlığı çerçevesinde Suriye'ye taşınıyor olmasından da çok ciddi rahatsızlık duyuyorlar. Spire diyor ki Türkiye'nin diyor şu anda diyor Amerika Birleşik Devletleri'nin kontrolündeki bölgeye hakim olan Suriye Demokratik Güçlerine, onlar öyle diyorlar, yani P K K P Y D'ye dönük baskısı, e, kara harekatı, tehditleri, bütün her şey esasında diyor Suriye'de Rusya ve İran hattında oluşmuş olan eksenin başarı kazanmasına neden oluyor. Bu kabul edilebilir bir şey değildir diyor. Niye? E çünkü e, Hulusi Akar'ın hele son açıklamalarında, yani Suriye'deki meselelerin bir şekilde hallolabilmesi için e, Savunma Bakanları düzeyinde üçlü bir toplantı, hani Sergey Şoygu, Suriye ve Hulusi Akar e, bile dile getirmiş olması, anladığım kadarıyla batılı e, güçler açısından Türkiye e, bizim gördüğümüz tablo çerçevesinde bir yeni eksen mi oluşturuyor bütün kendi dış politikasında, soru işaretinin giderek daha çok öne çıkmasına neden oluyor. Bir rahatsızlık var. Bu rahatsızlık Türkiye'nin anladığım kadarıyla Rusya ile Ukrayna Savaşı'nda kurmuş olduğu dengeli politikadan kaynaklanmıyor. Bu poli, dengeli politikanın sonucunda Erdoğan-Putin ikilisinin Suriye'de Amerika Birleşik Devletleri tarafından doğrudan desteklenen P K K P Y D unsurlarına karşı ortak bir politikada anlaşmış olmalarından kaynaklanıyor. Reuters Haber Ajansı, İngiliz The Guardian, Middle East Eye, Jerusalem Post, Fransız France yirmi dört, Almanları takip edemedim, mutlaka vardır. Yani Batı'da ve e, Orta Doğu'da, özellikle de e, İsrail medyasında yaşanılan Türkiye acaba ne oluyor falan sorularının temelinde bence bu ikilem var. Yani Batı diyor ki Erdoğan'a, tamam ben senin e, Ukrayna Savaşı'ndaki pozisyonunu ve bu pozisyonun nedeniyle Rusya'ya karşı konulmuş olan yaptırımlara katılmamanı onayladım. Bir şey demiyorum. Ama sen bu ilişkiyi Suriye'ye taşıdığın an ve oradaki Amerika'nın ve Avrupa Birliği'nin, yani Türkiye hariç tüm NATO müttefiklerinin desteklediği Suriye Demokratik Güçlerine karşı Esed rejimi ve Rusya ile birlikte bir harekat yapmayı düşünüyorsan ben bununla çok ciddi mücadele ederim mesajı veriyor. Son yirmi dört saat içinde Türkiye'nin Suriye harekatına net olarak karşı çıktığını defalarca tekrarlayan Amerikan Merkez Komutanlığı Komutanı General Michael Eric Kurilla iki farklı iki farklı e, açıklamasında yine Türkiye'ye hedef alırken bir başka bir şey daha getirdi gündeme. Mısır medyasına yaptığı açıklamada Amerikan ve Mısır askeri işbirliğinin stratejik değerlendirmesinin olağanüstü yükseldiğini, özellikle deniz ve hava güçleri çerçevesinde Amerika'nın Orta Doğu savunma ve güvenlik politikalarında Mısır ordusunun büyük bir önem kazandığını vurguladı. Tam ben onu okurken on iki saat sonra bu kez Suudi Arabistan medyasına yaptığı açıklamada Amerikan ve Suudi Arabistan askeri stratejik işbirliği için yeni bir uzun vadeli planlama için masaya oturulduğunu söyledi. Şimdi Suudi Arabistan, Mısır, İsrail, o Merkez Komutanlığı, e, Suriye ve Irak'taki Amerikan askeri varlığı gibi tüm unsur, unsurların harmanlandığı ve Orta Doğu'nun Kuzey Afrika'dan başlayarak bütün bir Orta Doğu'nun güvenlik ve stratejik işbirliği kavramlarının yeniden yazıldığı bir dönemdeyiz ve Orta Doğu coğrafyasına özellikle Merkez Komutanlığı açısından baktığınız zaman orada Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yeri olmadığını görüyoruz. Yani Amerikan yönetimi Türkiye'ye şöyle bir şey söylüyor. Orta Doğu'daki sınırın şurası, o Orta Doğu'daki sınırının orasına kadar sen varsın, aşağısında yoksun. Bakın bu bizi yakın bir gelecekte, çok yakın bir gelecekte Suriye coğrafyasında batılı güçlerle ve Arap güçleriyle çatışma noktasına getirecek bir gelişme. Bu şaka değil. Çünkü hala da Şam'dan yapılan işte Suriye Milletvekili Mayada El Ali açıklama yapmış bugün. Diyor ki Erdoğan diyor bize diyor o eli diyor şey için uzatıyor diyor. E, seçimleri kazanmak için falan. Hala orada da öyle bir durumlar dönüyor. Ve baktığınız zaman Türkiye'yi küresel sistemin bütün aktörleri, Çin Halk Cumhuriyeti dahil. Arkadaş, Çin Halk Cumhuriyeti bugüne kadar Türkiye'ye ne zaman laf söyledi? İki gün önce Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Feridun Sinirlioğlu sonunda çıldırdı. Türk temsilci dedi ki ya sen mi bana hesap soracaksın? Ne diyor Çinli temsilci? Konseyde giremezsin oraya diyor. Yani şimdi hem Amerika ve Batı'dan hem de Doğu'dan çok ciddi bir durumla karşı karşıyayız. Ama özellikle Batı, Türkiye'nin iki yerdeki politikasından dolayı yakında belki Türkiye'nin NATO üyeliğini tartışacak. Buna hazır olun. Buna hazır olun. Çünkü İsveç-Finlandiya meselesinin uzamış olması ve Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'in kendi güvenlik konseptleri içinde çok önem verdikleri Suriye'deki P K K P Y D varlığına dönük baskılarımız Batı'da bir müddet seyrettiler, bir müddet beklediler ama şu anda bir patlama yapmış durumda. Ve bu bir çatışmanın işareti. Ve Batı tıpkı Rusya gibi karşımızda geri adım atmaya niyetli değil. Ben Hulusi Akar'ın açıklamalarından şunu gördüm. Türkiye'de geri adım atmakta veya durmakta bir projesi olduğunu göstermiyor karşı tarafa. Sadece dedi ki Akar, biz müzakere etmeye çalışıyoruz. Hava sahasının açılması vesaire falan. Eğer bunlar olmazsa tabii ki kendi başımızın çaresine bakacağız dedi. Bu bir savaş demek. Çok yönlü. Çok yönlü bir savaş. Eğer biz tek başımıza bu işin çaresine bakacaksak. O yüzden ee, özellikle Erdoğan'ın üçlü formülü, yani Rusya, Türkiye, Suriye rejimi üçlü formülü sonrasında yaşanılan ve Erdoğan'ı Putinleştirme eğilimi taşıyan yeni bir e, saldırıyla da karşı karşıyayız. E, o nedenle çok hassas olması gereken bir dönem. Fakat Türkiye bunu yapmak zorunda aynı zamanda da. Yani kim ne derse desin sonuç itibariyle biz kendi güvenliğimizden kendimiz sorumluyuz. O nedenden dolayı e, ben önümüzdeki günlerde özellikle e, Türkiye'nin Batı unsurlarıyla, yani Yunanistan'ı ayrıca işleyeceğim ama Batı unsurlarıyla çok ciddi bir kuşatmayla karşılaşacağını görüyorum. Ve bunun da ayak seslerini görüyoruz. Hoşça kalın.